Evet arkadaşlar, TikTok'u kapatma kararı aldım. Çünkü artık sayemde para kazansınlar istemiyorum. Sayemde bir yerlere gelsinler istemiyorum. Bu fedakarlığım sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Hakkı geçen herkese de selam olsun. Hakkınızı helal edin. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, TikTok'u kapatma kararı aldım. Çünkü artık sayemde para kazansınlar istemiyorum. Sayemde bir yerlere gelsinler istemiyorum. Bu fedakarlığım sizler için. Kendinize çok